Büyük dava ve ülkü insanı merhum Ziya Gökalp'in Polvan Veli isimli manzum masalında dini güçle birleşen milli gücün nasıl mucizeler yaratan bir kuvvet olacağının işaret eden coşkulu bir tahkiye ustalığı vardır. Kaleme aldığı tevhid şiirinde bir göz ki Yezden odur, millet o, vatan odur, örf, icma, Kur'an odur, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyerek haykıran da gene Türk milliyetçiliğinin medarı iftiharı Ziya Gökalp'tir. Tarihin tozlu raflarına düğümlenerek bırakılan mahut tartışma konularını dış bağımlı operasyon ikmaliyle tekrar gündeme taşımak yalnızca aymazlık değil, aynı zamanda ahmakça ve alçakça bir tezgahtır. Milli ve manevi değerlerimizin istismar edilmesini tahrik ve provoke edenler, ne bu vatana, ne bu millete, ne de 100 yıllık cumhuriyet müktesebatına sevgi ve saygı duymayan laçka tipler, layüsel asalaklardır. Türk milletinin varoluşuna, bu ebedi ve ezeli oluşun dayandığı aşkın fikre hürmet beslemeyenlerin tekerimize çomak sokmak, kervanımızı yağmalamak için sürekli pusu attıkları biliyor, görüyor ve takip ediyoruz. Bunlar cehaletin ve cibiliyetsiz mizacın pençesinde kıvranan şuursuzlardır. Tanıyanların tek başına okul olarak tarif ettiği, bizim nazarımızda müstesna bir yeri bulunan merhum Fethi Kemihloğlu'nun 22 Kasım 1975 tarihinde verdiği bir konferansta aynen dediği şuydu: İnsan fikre dost olunca tarihe, coğrafyaya, ormana, ağaca da dost olur. Entegre bir bütün içinde bütün dostluklar söylenmeye mecburdur. Dost göze sezdirmeden gözyaşını silendir. Varoluşumuzun muazzam fazilet ve fikrine dost olmayanlar, milli ve manevi hayatımızın tüm güzelliklerine karşı adı konulmamış, ilanı yapılmamış bir savaş halindedir. Ellerinden gelse milletimizi gökyüzünden, güneş ışığından, hatta ve hatta karanlıktan bile mahrum etmeyi isteyenler, hainler, iç ve dış husumet cephesinde birleşen, namusuyla çıkarlarını bir tutan işbirlikçiler vardır ve hüviyetleri bellidir.
30 Aralık 2023 Cumartesi günü Anıtkabir'de kahrolsun Cumhuriyet, şeriat gelecek diyerek avaz avaz bağıran bir sapığın provokasyonu ile yine yılın ilk günü Galata Köprüsü'nde düzenlenen şehitlerimize rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet yürüyüşünde kelime-i tevhid sancağını taşıyan masum bir insanımıza hilafet bayrağı açtığı iddiasıyla saldıran meczubun eylemi zamanla itibariyle tesadüf değildir. Adeta 6 Nisan 1909 akşamı Galata Köprüsü'nde vurulan Hasan Fehmi'nin veya 9 Haziran 1910'da Eminönü'nde kurşunlanan Ahmet Samim vakalarının tekrarı yaşatılmak istenmiştir. Behey cahiller güruhu, behey kendini bilmezler grubu, behey siyasi işportacılar, kafilesi hilafet bayrağı diye bir şey var mıdır? Böyle bir bayrağa tarihin hangi döneminde şahit olunmuştur? Şayet rahatsızlık, şayet hazımsızlık, kelime-i tevhidde ise tarafımızı ve kararımızı açık açık seslendiriyor ve tarihe not düşüyorum. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Merhum büyüğümüz Dündar Taşer biz kimiz diye sormuş ve şöyle cevap vermiştir. Biz dünyanın en büyük imparatorluklarını kurmuş ve hakimiyetini eski dünyanın bilinen her köşesinde yürütmüş bir milletiz. Yani biz Müslüman Türk milletiyiz. Ülkümüz Turan, istikametimiz Kızıl Elma, hedefimizi ilahi kelimatullah'tır. Her Arapça yazıyı veya görseli irtica diye sunanlar, korku tacirliğine soyunanlar, milli birlik ve dayanışma ruhumuza 5. kol faaliyetiyle saldıranlar, yabancı istihbarat örgütlerinin sızmalarıdır, yeminli Türkiye düşmanlarının süzmeleridir.